Değerli basın mensupları, sevgili Tarsuslular, Zafer Partisi İlçe Başkanlığı'nın basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Gündem konusuyla ilgili bilgileri sizlere aktaracağız. Sevgili Tarsuslular, biliyorsunuz yakın zamanda Tarsus'un iki hattını birbirine bağlayan üst geçit zorunlu olarak yıkılmış olup yerine güzel bir caddeye çevrildi. Üst geçitin ismini taşıyan Şehit Pilot Üsteğmen Sunay Atilla'nın ismi Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer tarafından tekrar güncellenen caddeye verildi. Bu konudaki maneviyatından dolayı Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer'e tekrar huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Yıkılan üst geçitimizin altında çok büyük yine maneviyat ismi taşıyan sanatçımız Ethem Çalışkan'ın adını taşıyan Tarsus'taki öğrencilerimize, Tarsus'taki ilim irfan hedefi olan vatandaşa faydalı bir okuma salonumuz vardı. Elbette zorunlu olarak o okuma salonuna yıkıldı. Yıkımın ardından Tarsus Belediye'miz bunu telafi etme amaçlı daha büyük, daha ferah, daha sistemli bir okuma salonu yapacağını Tarsus halkına duyurdu ve bizleri bu konuda sevindirdi. Fakat yeni yapılan okuma salonunun adının Sırrı Süreyya Önder ismini taşıması hepimizi duyduğumuz günden beri derinden üzdü ve Tarsus halkını derinden sarstı. Neden bu derin üzüntüyü yaşadık? Sizlerle paylaşalım. Arkadaşlar, Sırrı Süreyya Önder özellikle ülkemizin şu anki sözde çözüm sürecinde yaşanan basiretsizliğin başrollerinden biri olmuş, bölücü terör örgütü lideri Abdullah Öcalan'a babam diyen, eğer siz bizi kabul etmezseniz bir gün bir başçavuş kapınızı çalar ve sizlere başınız sağ olsun diye Türk milletini tehdit eden, 102 yıllık Türkiye Cumhuriyeti'ne ben Cumhuriyet'in ne faydasını gördüm ki diye sitem eden bir insandı. Onun dışında Sırrı Süreyya Önder'in sanatçı kimliğine sahip olmasının gerek Tarsus'ta gerek Türkiye Cumhuriyeti'nin hiçbir kamu ve devlet kuruluşu binasına isminin verilmesi gerektirmez.
Kıymetli Tarsuslar, buradan belediye başkanımıza soruyoruz. Tarsus'ta bu tür önemli değerlere ismi verilecek şehitlerimizin adı mı tükendi? Gazilerimizin adına yakışır listenizde yer mi kalmadı? Aydınlarımızın, bilim insanlarımızın bu tür belediye tarafından devletin yeri gelince halkın bütçesiyle yapılan yerlere isim verilmesi meşru dışı mı kaldı? Kıymetli basın mensupları, Zafer Partisi olarak özellikle sorumlusu olduğumuz Tarsus ilçemizde bu tür eylemlere sonuna kadar karşıyız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu köklü Cumhuriyet Halk Partisi'ni temsil eden belediye başkanımızın Cumhuriyete yakışır değerlerin ismini taşıyacağı projelerle gündeme gelmesini istiyoruz. Kıymetli basın mensupları, bizim yolumuz sarsılmaz bir inançla Türk milletine hizmet etme yoludur. Okuma salonuna isminin verilmesi geçtiğimiz Aralık Belediye Meclis toplantısında sunulmuş olup kayıtları hala güncel olarak internette ve basında yer almaktadır. Aldığımız bilgilere göre mecliste ne yazık ki bütün meclis üyelerinin oy birliğiyle Sırrı Süreyya Önder'in isminin verilmesi kabul edilmiştir. Tabii biz bunu hiçbir şekilde garipsemiyoruz. Çünkü ne yazık ki Tarsus Belediye Meclisi günümüzün DAM İttifakı partilerinin meclis üyeleri olduğu için genel merkezin, il ve ilçe başkanların talimatlarıyla Sırrı Süreyya Önder'in isminin verilmesini tek seferde kabul etmiş ve meclisten geçirmişlerdir. Peki bu önerge nereden geldi? Arkadaşlar, önergenin resmi dilekçesi elimizde olup geçtiğimiz Aralık ayı meclis toplantısında altında Muzaffer Akkılınç Belediye Başkan Yardımcısının imzası ve ne yazık ki belediye başkanımızın olur raporu belirtilmektedir. Kıymetli Tarsuslular, şunu bilmelisiniz ki Ethem Çalışkan, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk fon grafiker ressam sanatçısıdır. Çocukluğumuzdan beri ders kitaplarında meşhur ilçe binamızda da bulunan Atatürk portresinin tasarımcısı, Anıtkabir'deki hitabe ve kitabelerin tasarımcısı, İstiklal Marşımız ve Gençliğe Hitabemizin arka fontunda çalışmalar yapmış kıymetli bir Cumhuriyet sanatçısıdır. Ethem Çalışkan gibi Tarsus'ta birçok değerimiz bulunurken, bölücü terör örgütünün destekçisi olan Sırrı Süreyya Önder'in isminin sözde bir ilim irfan yuvası çatısı altına verilmesi Zafer Partisi'ne, Tarsus'taki ve Türkiye Cumhuriyeti'ndeki Türk milliyetçiliğine karşı bir duruştur. Kıymetli belediye yöneticilerimizden istirhamımızdır ki bunun tekrar meclise sunulması, şayet meclis tutumu aynı şekilde devam ederse gerekçe gereği bunun kamuoyuyla oylamaya sunulması, yeni yapılacak halkın parasıyla, belediye bütçesiyle maddi ve manevi yönden emek verilen bu okuma salonuna Tarsus halkının belirlediği isminin konulmasını talep ve arz ederiz. Şunu belirtmeliyiz ki, Cumhuriyet'le yaşıt olan Cumhuriyet Halk Partisi'ni temsil eden belediye başkanlarının Cumhuriyet Halk Partili gibi, Mustafa Kemal Atatürk gibi düşünmeye geri dönmeleri gerekmektedir. Tarsus halkının bilmesi gereken bir konu daha var. Geçtiğimiz yerel seçimde hala konuşulduğu üzere Cumhuriyet Halk Partisi adayı Sayın Ali Boltaç'ın burada DEM Parti'nin oylarıyla kazanıldığı hala dedikodular arasındadır. Arkadaşlar, seçim kurulunun verileri ortadadır. Cumhuriyet Halk Partisi gibi köklü bir partinin ve diğer Atatürkçü düşünce itibarıyla hareket eden partilerin DEM Parti gibi terör uzantısı siyasi birimlerin oyuna ihtiyacı yoktur. Cumhuriyet Halk Partisi birçok il ve ilçede Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyuyla kazanmıştır. Tarsus'ta da daha önce bir önceki belediye başkanımız Haluk Bozdağ DEM Parti'nin oyuna tahammül etmeden kendi halkının oylarıyla belediye seçimini kazanmış ve bir dönem belediye başkanlığı yapmıştır. Bu algı gerek Tarsus'ta gerek Türkiye Cumhuriyeti'nde birçok il ve ilçede, beldede, belediye seçimlerinde DEM Parti'yi meşrulaştırmak adına halka bir dayatmadır.
Bunu da ilk kez buradan duyuralım. Zafer Partisi Tarsus önümüzdeki genel ve yerel seçimler için bugünden itibaren çalışmalarına başlamıştır. Milletvekili adaylarımız da, belediye başkan aday adaylarımız da, meclis üyesi adaylarımız da belirlenmiş olup seçim maratonuna başlandığında basın ve kamuoyuyla paylaşılacaktır. Değerli basın mensupları, bu yaptığımız basın açıklamasının bir öfke, bir kibir, bir sinir sıkışması olduğunu kimse düşünmesin. Bu Atatürk'ün evlatlarının gerekli bir tepkisidir, gerekli bir serzenişidir. Biz sadece bu ülkede bir ilçe başkanlığını temsil etmiyoruz. Kendi memleketimizin vatandaşı olarak topluma, gençlere, kadın, çocuk ve yaşlılarımıza faydalı olmaya gayret gösteriyoruz. Yapılan projelerde, yapılan her bir devlet ve kamu kuruluşlarında taşıyan isim ve tabelalar önemlidir. Bu isim ve tabelalar manevi anma ve duygular taşır. Şunu da bilmelisiniz ki Sırrı Süreyya Önder gibi bölücü terör örgütünü siyasi uzantı olarak destekleyen bir adamın isminin verildiği okuma salonundan ilim irfan çıkmaz arkadaşlar. O okuma salonundan ancak terör sempatisi çıkar. O okuma salonundan suça ortak olan nesiller yetişir. Zafer Partisi İlçe Başkanlığı olarak bunun daima karşısında olacağız. Biz er ya da geç Tarsus Belediyesi'nin bu hatadan geri dönmesini, Tarsus halkının bu konuda daha duyarlı, daha tepkili olmasını destekliyoruz. Bunun için çalışmalarımız devam edecek. Ben katılan bütün basın mensuplarımıza teşekkür ederim. Aynı zamanda 3 gündür Tarsus gündeminde ne yazık ki bu şekilde olumsuz ve stresli bir durumda yer alan konuyla ilgili desteklerini veren Tarsus halkına da ayrıyetten şahsım ve başkanlığım adına teşekkürlerimi arz ederim. Sorusu olan basın mensubu arkadaşlarımız varsa alabiliriz.
Şöyle aslında Ali Bey daha önceki açıklamalarında havalimanımızın adı neden Tarsus sınırları içerisinde ve ismi neden Çukurova oldu diye Tarsus ismine çok güzel sahip çıktı. Ve bu söylemini tüm Tarsuslular herhangi bir parti ayırmaksızın destekledik. Neden ismi Tarsus olmadı diye. Şimdi böyle bir duruştan sonra açtığı ve kendi yaptığı ve kendi elinde ismi koyma hakkı varken bu okuma salonuna Tarsus okuma salonu atıyorum. Bu isme çok kıymet verdiğini hep söyledi havalimanında. Koymamasını yani siyasetle mi bağdaştırıyorsunuz yoksa bu işte gerçekten öyle mi olduğunu düşünüyor, DEM Parti olmadan seçilemeyeceğini mi düşünüyor? Bununla ilgili bir adım mı? Yani bu konudaki daha önceki söylemlerini kendi kendine bu tezini çürütmüş oluyor açıkçası bu adımda. Bununla ilgili bir değerlendirme yapabilirseniz.
Teşekkür ederim.
Bildiğiniz üzere bu konu meclisten geçmeden önce belediye başkanımızın bir halk ziyaretinde kendi ağzından duyurduğu bir konuydu. Biz o zaman da tepkilerimizi ilettik. O zaman da Tarsus halkı sosyal medyadan gerekli yorumları yaptı ama son gelişmelerde de ne yazık ki Tarsus Belediyesi'nin ve Sayın Ali Boltaç'ın halkın tepkisini gösterdiği yorumları ne yazık ki kaldırdığını gördük ve tespit ettik. Bu konuda da özellikle ülkenin son durumlarında basın özgürlüğünü, halkın düşünce özgürlüğünü savunan Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanı neden halkın eleştiri, tepki ve yorumlarını kaldırır? İlk başta ona değinmiş olalım. Onun dışında konuyla ilgili ekibimizin yaptığı ön çalışma doğrultusunda biz isim hakkının sadece Ali Boltaç'tan değil, Tarsuslu ve Mersin'i temsil eden bazı milletvekillerinin de oluruyla gerçekleştiğini öğrendik. Vurguladıkları tümleçler şu: Sırrı Bey'in sanatçı kimliğiyle bir okuma salonunda isminin yaşatılmasını istediklerini söylediler. Fakat biz Zafer Partisi İlçe Başkanlığı olarak burada bir iyi niyettir, bir kasıt gözlemliyoruz. Özellikle sürekli vurguladığımız gibi Mustafa Kemal Atatürk'ü temsil ettiğini söyleyen Cumhuriyet Halk Partisi son dönemlerde Milliyetçi Hareket Partisi'ne ve AK Parti ile ittifak kurmuş bir partinin temsilcisini neden böyle önemli bir projede yaşatmak ister? Önce Cumhuriyet Halk Partili temsilcilerin bunun bir cevabını vermesi lazım. Tabii arkasındaki milletvekili isimlerini Zafer Partisi'nin her zaman imajı olduğu gibi biz somut belgelerle ispatlamak isteriz. Ama kendileri için kalender bir hareket olacaksa çıkıp kendileri söylemesi halka bir borçtur. Bunu da böyle değerlendirmiş olalım. Başka sorusu olan var mı? Hakan Bey bir şey soracak mısınız? Tamam. Erdal Bey. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.